Ay çok yoruldum. Bu evin işi de hiç bitmiyor. Çek şu ayaklarını tembel tavuk. Yat dur, yat dur. Ne?
Açma bir şey var mı?
E kalk, kalk. Böyle oturmakla bir şey olmaz. Ne yiyeceğiz, ne yiyeceğiz? Evde avuçta bir şey kalmadı anne. Karnımız çok acıktı. Kalk, yatma, kalk.
Of ya, bana ne?
Ya nasıl sana ne? Kalk.
Bir şey sor, parkada.
Ne satacağız? Evde satılacak bir şey mi var? Ne var annem satılacak?
Evet, evet.
Ne var satılacak?
İnek var.
Ne? Kalk götür pazara sat ineği. Hadi. Hadi anne. İyi paraya sat değil mi?
Şey satmayacağım mı? Şey satmayacağım.
Al sat bu ineği. Elimizde avucumuzda kalan sadece bu anneciğim.
Buraya ben satmayacağım.
Sat anne ama iyi paraya sat, tamam mı? Çok para getir eve.
Neden?
Hadi bakalım. Hadi işin rast gitsin. Güzel haberlerini bekliyorum.
Aman Allah'ım. Evladım, o ineği nereye götürüyorsun? Satmaya mı? Kime satacaksın o güzelim ineği? He? Kime satacaksın çocuğum? Başkalarına mı? Pazara mı gidiyorsun yoksa?
Evet.
Kime satacaksın evladım?
Buraya.
Aa, ama çok güzel bir inekmiş. Ne yapsak ki acaba? Bana verir misin onu?
Hayır.
Neden? Sana müthiş bir teklifim var. Gel yanıma yavrum. Bak evladım. Bunlar fasulye. Bunların karşılığında verir misin?
Evet.
Al bakalım o zaman bu sihirli fasulyeleri. Hepsini, hepsini. Ver o güzelim ineği. İnek tekerle taşınıyorsun maşallah. Evladım, görüşürüz, kaybetme bak, dikkat et onlara. Onlarla kendine bir servet yapabilirsin. Benim dişlerim yok, ondan böyle konuşuyorum. Bay bay.
Anne ben yeni sattım.
Çok iyi paraya mı sattın anneciğim?
Evet.
Hadi bakayım paralar nerede? Ne? Fasulyeyi mi sattın?
Ama şeyi.
Nasıl sihirliymiş onlar? Kandırmışlar seni. Senin boyun posun devrilesice. Yürü git odana. Sana bir daha yemek, su, hiçbir şey yok. Cezalısın. Yarına kadar. Git otur yat odanda.
Vay başıma gelenler. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Ne yiyeceğiz? Hali ne yiyeceğiz? Aa!
Bunlar ne şeyiydi?
Ver bakayım o fasulyeleri bana sen. Ha. Çıkmayacaksın odandan dışarı.
Arkanı ne yapar? Bu ne? Bakayım bakalım. Çok güzel istiyorum.
Karşıda bir
Karşıda bir ev var. Merhaba.
Merhaba. Nereden çıktın sen? Yoksa fasulye sırrından mı geldin?
Evet.
Ah ah ah, kaç çocuk gelip çıktı oralardan. Karnın aç mı?
Evet.
Dev kocam gelmeden seni bir doyurayım ben karnını.
Sana.
Fe, fi, fo, fu.
Eyvah, dev kocam geliyor.
Çocuk kokusu aldı burnum.
Çocukları çok sever. Çabuk o gelmeden saklan yavrum.
Saklan.
Çiğ ya da pişmiş fark etmez. Ne kadar yesem de bana yetmez.
Sakın çıkma yavrum oradan.
Naciye!
Efendim?
Yemek hazır mı?
Hazır.
Yemek hazır da mutfakta. Niye getirmedin önüme bakayım karı? Bir daha görmeyeceğim.
Tamam beyim, tamam.
O çocuk kokusu buradan mı geliyordu kız?
Senin burnunda ne koku alıyor? Çocuk filan yok.
Rahat dur durduğun yerde.
Canın istiyor çocuk herhalde.
Uf, nasıl giderdi şimdi bir çocuk olsa. Bir yerden geliyor çocuk kokusu ama. İyi kokmuş, çürümüş bu. Bu ne ya, bu ne ya? O çocuğu bir bulsam. Ah bir bulsam. Neyse. Bugün yemek yiyemeyeceğiz. Bari şu paralarımı yeniden sayayım ben. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 9000, 9, 99, 9000, 9, 95, Yine şaşırdım ya. Neyse bir daha sayayım, zaten saymasını çok seviyorum. <laughs>
Çok açım
Neyse, uykum geldi. Şu altınlar şurada dursun da ben biraz kestireyim. Sen de gel karı.
Tamam beyim, tamam.
Ben peki. Anne. Gördüm.
Ne buldun annem? Oy, bir sürü para, altın. Sen ne hayırlı evlatmışsın meğersem anneciğim be. Oy kuzum, gel sana bir sorulayım ben.
Evet.
Kurtulduk annem. Kurtulduk mu?
Kurtarmadık.
Neden? Bir sürü paramız oldu.
Kurtardık.
Evet anneciğim, çak bakalım. Kız Jackiye, kalk kız Jackiye. Bak paralar suyunu çekti. Hiç kalmadı. Ne yapacağız, ne yiyeceğiz şimdi artık?
Yemek.
Hadi git, yemek almaya paramız kalmadı. Git yine al. Torbayı doldur getir. Gittin git sırığa bin yine. Fasulye sırığını hadi. Deve yakalanmadan gel.
Of ya.
Uflayıp durma. Hadi doldur o keseyi gel.
Ya.
Git keseyi doldur gel.
Ya. Ya. Ne yapın?
Merhaba ama geçen geldiğinde bir külçe altınımız kayıptı. Sen almış olabilir misin?
Hayır.
Yine karnın mı aç?
Evet.
Hadi ben sana bir şeyler hazırlayayım o zaman.
Tamam.
Fe, fi, fo, fu.
Ay koş hemen, geliyor yine dev kocan. Koş ay.
Çocuk kokusu aldı burnum.
Hiç çıkma oradan.
Çiğ ya da pişmiş fark etmez. Ne kadar yesem de bana yetmez. Naciye! Yine çocuk kokusu geliyor burnuma. Yemekte ne var karı?
Yemekte hiçbir şey yok desem de inanma. Sen aç kalır mısın?
Çocuk mu var yoksa?
Çocuğu da nereden çıkar diyorsun?
Yüzüme bak da konuş karı.
Tavuk yaptım sana.
Yii, bıktım tavuğundan. Tavuk demişken nerede benim o altın yumurtlayan tavuğum? Gel bakayım tavukum. Yumurtla bakayım şuraya. Evet, olacak olacak, devam et.
Ha, kurtulduk. Annemi düşünüyor. Neydi? Anne ben kurtuldum.
Aa, ne getirdin yine yavrum? Aa, oy, yumurta, bu tavuk ne işe yarıyor?
Önce böyle şey olsun altın yatıyor.
Ay gel sevelim o zaman, bir sürü bir sürü altınımız olsun yahu. Getir ver ver seveyim. Uy, uy tavuğum benim tavuğum. Benim güzel tavuğum. Oo, altınlara bak altınlara. Aa.
Of. Yok ya. Çok sıkıldım. Ay sana çalayım. Ba. Bik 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 bik. Timadım. Ayağı yokmuş.
Bu evde türlü türlü kokular. Naciye, neler çeviriyorsun yine bakayım.
Bir şey yaptığım yok. Yemek hazırladım sana her zamanki gibi.
Altınlar gitti. Tavuk gitti. O bacaksızı bir bulsam kafasından kopartıp yiyeceğim. Yemekte ne var?
Tavuk.
Allah'ım Allah'ım. Bir de tavuk demez mi? Tavuk gibi böyle kolunu kanadını kırıp koparacağım şimdi senin. Yine çocuk kokusu geliyor burnuma. Nerede? Var mı? Çocuk mu sakladın yine?
Varsa çocuk fırının kesin arkasındadır. Git bak.
Hep oraya sakladın değil mi? Seni karı. Burada hiçbir şey yok.
O zaman yanlış koku aldın.
Gördün mü getirdiğim şeyi? Süper bir parça. <laughs>
Oynasana kız. Eski günlerdeki gibi.
Ay, bu müzik de uykumu getirdi benim. Senin uykun gelmedi mi?
Hakikaten benim de geldi.
Hadi kestirelim. İmdat, imdat.
Gel buraya çocuk.
Anne anne. Bahçede değil.
Geldim annem, geldim, geldim. Al. Al sen bunu. Çabuk dev gelmeden yıkalım sırrı. Çabuk. Hadi Jackie.
F, fi, fo, fum.
Jackie, Jackie vur, vur.
Vaaay!
Ya bir de yapmayacağım.
Tamam annem, zaten devden de kurtulduk. Çok zenginiz artık. Yaşasın.